Neredesin Rani? Rani! Demek her zamanki gibi burada tembellik ediyorsun ha? Evde yapılması gereken bir sürü iş var ama sen burada hala oyalanıyorsun. Hadi şu bulaşıkları bırak da evi temizlemeye başla. Kalk hadi. Kalk. Abin geliyor, görmüyor musun? Hadi, hadi git ona biraz su getir. Hadi çabuk. <laughs> Govind, ne söylediler? Hadi beni daha fazla merakta bırakma. Ha? Anlatsana hadi. Rani'yi ne zaman alacaklarmış? Neden anlatmıyorsun?
Oğullarının boşanmasına karar vermişler. Aile büyüklerinin buna karar verdiklerini söylediler.
Bu da ne demek?
Rani'yi evlerine geri almayacaklarmış. Ve oğullarını başka biriyle evlendireceklermiş. Ayrıca düğünü de önümüzdeki ay yapacaklarmış.
Aman tanrım, şimdi ne yapacağız? Aslında ben bunu söylemelerini bekliyordum. Seni uğursuz şey, yaptığın rezillikler kocanın ailesinin kulağına gitmiş olmalı. Bu yüzden seni istemiyorlar. Sen hem kendini hem de ailemizi rezil ettin işte.
Neden hep onu suçluyorsun?
Neden mi suçluyorum? Yaptığı onca rezillikten sonra ona nasıl davranmamı bekliyorsun ki? O yakında boşanmış bir kadın olacak. Bizi bütün köye rezil etti. Ölmüş olsaydım bu hepimiz için daha iyi olurdu. Ha? Gitmen için her şeyi verirdim ama buna rağmen seni istemediler. Sonsuza kadar bize yük olacaksın. Bütün gün tembellik edeceksin. Sen işe yaramazın tekisin. Onu bu kadar şımartmasaydım bunları yaşamazdık. Bugüne kadar bana hep susmamı söyledin. Bana her şeyin yoluna gireceğini söyleyip durdun. Şimdi ne söyleyeceksin? Ona sonsuza kadar bakmak zorunda kalacağız.
Yeter Krishna. Onun üzerine bu kadar gitme.
Onun yaptığı rezillikler olmasaydı bunları yaşamazdık. Yüce Tanrım. Lütfen canımı al da kurtulayım. Bütün bunlara nasıl katlanacağım? Bu uğursuzu bir an bile görmek istemiyorum. Umarım ondan sonsuza kadar kurtulurum.
<laughs>
Rani, seni çok seviyorum. Ama anneme itaatsizlik edemem. Bir çocuğum olsun istiyorum.
Gitmen için her şeyimi verirdim. Ama buna rağmen seni istemediler. Sonsuza kadar bize yük olacaksın.
Abine söyle de seni gelip buradan alsın. Çocuğu olmayan bir kadının bu evde işi yok.
Rani abla, senin bu evden kaçman gerekiyor. Bir daha buraya geri dönmemelisin.
Kesariya Balamu.